Selamlar. Videoya hoş geldiniz. Şimdi bir kontrol edeyim ses efektinden sesimi de. Ses az geliyor, evet. Bunu hep unutuyorum. Buradan düzeltmem gerekiyor. Şöyle yapayım. Şimdi daha iyi gelmesi lazım. Evet, daha iyi geliyor. Ama ekran yakalama yapacağım böyle. Evet. Şimdi tamam. Evet, Ivern bize belirtmedi nereye gidip gitmeyeceğini. Ben orta daha iyi olur diye Teemo ile ortaya geçtim. Ancak sallamıyor. Sallamasın. Zaten bu lane oynayış şekilleri çok da takmadığım bir şey. Yani sonuçta şu an demir, bronz o seviyedeyiz ve hatta normal oyun bu. Çok da fark etmez. İyi oynamak önemli. Mesela Ivern'ın yaptığı gibi öne gitmeyeceksin. Şimdi o gidecek. Gitti. Dediğim gibi. Şöyle heal'a basmaya gerek yoktu. Olsun, kill'i aldık. Devam ediyoruz. Q fullleyeceğim. Akali'ye karşı Q ile hasar vermeye çalışacağım. Tabi Akali'ye karşı Teemo çok iyi değil. Yani ne iyi ne kötü. Eğer karşıda Veigar falan olsaydı kötü olurduk. Uzaktan vuran bir büyücü şampiyon. Şimdi Akali yakından vuruyor ama skill'leri var. Garen gibi de değil pek. Hani Teemo Garen'in hard counter'ı ya da Darius'un mesela. Şimdi bakalım ne olacak bu lane. Ivern'le birlikteyiz. Jhin de buraya geldi. 2'ye 1 oynuyoruz diye. Botta kimse yok mu ya? Warwick yukarı çıkmış. Herkes kafasına göre. <laughs> Normal oyun olduğu için. Şimdi ben burada bir tane Teemo alışma yapacağım. Sonra dereceli atacağım Teemo. Ama burada da dereceli de nasıl oynuyorsam öyle oynuyorum. Evet. Ivern gereksiz bir dive yaptı. Birazdan ölecek. Evet. Şu görünmezlik basıyor ya, o gıcık edici bir şey.
Üzerimize atlarsa alırım. Evet, bir tane daha vuruş. Evet, aldım. Q geliştireceğim demiştim. Şu an Q'yu geliştiriyorum. Oyunun sesini de açayım ya. Hadi. Oyunun sesi...
2, 3, 4.
Ne sikim Sonic karakter dedi. Almasaydın o zaman. Niye aldın? Bilmiyor galiba, denemek için aldı. Ya da yeni almış. Büyü nüfuzu çıkacağım. Q fullleyeceğim için. Bir de bunu alalım.
Bu biraz.
Bot gidiyor. Neyse biz mid'e gidelim. Daha çok level kasarız ya. Bota gitmem daha mantıklı aslında. Botun gitmemesi için ama olsun, mid'e gidelim. Zaten dereceli değil.
Tam teçhizat hazırım.
Akali'yi burada ezelim. Şu an 2 killim var. Bayağı iyi durumdayım Akali'ye göre. Onun da 2'ye 2'ymiş. 1'e 2 zannediyordum. Evet. Ivern 2 kere verdi. Neyse 1097 HP. 1034. Ayakkabı artı Doran'ın yüzüğü bitirdim. Ya şurada tarayıcı almam lazım ya. Şu adamı görmüyorum. Baksana. Vurduğu damage'e bak. Bir tane daha pot basayım. Neyse biz de eşitledik.
2, 3, 4.
Şuraya bir tane daha vurayım. Adam geliyor. Vur şuna ya.
Çabucak.
Her yere çimen atıyor. Bir işe yarıyor sanki. Şuna bir Q vuralım. Bir tane düz vuruş. Canları eşitledik. Şuna bir Q. Bir tane düz vuruş. Çok iyi. Bir Q vuralım buna. Q yok. Q, Q, Q. Olsun. Güzel. Q kaç vuruyor bizim? 155. İdare eder.
Bu biraz yakıcı.
Ben bayağıdır Teemo oynamıyordum. Yani bayağıdır dediğim 3 gündür falan. Teemo main birisiyim. Bu elo'da oynanır ya. Üst elo'larda da oynanır bence de. Çok bok atıyorlar Teemo'ya.
Emredin liderim.
Keşfe çıkıyorum.
Evet. Bence bir base dönme zamanımız geldi. Geçmiş bile. Adamlar base atmış. Bot lane GG olmuş. Neyse bot lane'e gidelim. Orada free X var. Bir kişiyken Akali'yi domine ederiz diyordum da edemedik.
2, 3, 4.
Neyse burada free X alalım da ondan sonra üst lane'lere gidelim. Burada Q fulllemeye gerek yok aslında. Karşıda kimse yok çünkü. E fulllemek daha mantıklı tek başınayken. Farmları itmek açısından. Evet, karşıya kim gelmiş? Jinx gelmiş. Şöyle bir Q atalım.
Keşfe çıkıyorum.
O bir daha yanıma yaklaşmaz. Ivern item almış. Tamam, o yaklaşmaz artık. İki tane Q yedi. Boru gibi can gitmiş.
Emredin liderim.
Şuraya bir mantar atalım. Teemo'da mantarları genelde çalıya atıyorum. Evet, bir Q atıp canını alalım, sonra kaçalım. Evet, benden aşağıda canı. Bir de benim potlarım var.
Hazırım.
Şuraya da bir tane atalım. Evet, bir Q daha gelsin. Bir daha hiç gelemez. Base atacak. Sonra ben de kuleyi alacağım. Şimdi base atacak.
Tam teçhizat hazırım.
Ben de kuleyi alacağım. E'ye basacağım o yüzden. Hayda. Base atmadı. Neyse. Bir Q daha yedi mi atar artık.
2, 3, 4.
Emredin liderim.
Bir gank gelirse karşısı mıçtım. Bu arada da YouTube'da bu argo kelimeleri kullanmak yasak mı acaba? Çünkü izlediğim bir yayıncı sürekli sansürlüyordu kendini böyle.
Çabucak. Bu biraz yakacak.
Bakalım yayın açmış mıyım? Açmışım. Evet, Q'yu fullleyelim. Gitti ama olsun. Hemen şöyle bir plate daha alırsam yeterli olacak.
Çabucak.
Bir plate daha alırım herhalde bu minyon dalgasıyla birlikte. Evet, bu plate'i de aldıktan sonra base'e döneceğim. Hadi görüşürüz.
Keşfe çıkıyorum.
Şu Lindra'yı çıkarsam mantarlar bayağı fazla vuracak. Evet, ortaya gideyim artık ya. Bu itene kadar. Gerçi iter bu hemen şimdi. Teke tek de alırım ben bunu. Tam level kasıyoruz. Bizimkileri taşımam lazım. Çünkü iyi oynamıyor. İyi var. Bir de bir kişi eksiyiz.
Hop, 2, 3, 4. Keşfe çıkıyorum. Bu biraz yakacak.
Evet, bize yakalandı. O flash attı. Ben de atıp alabilirim aslında. Onu alabilirdim. Yapmadım. Boş ver.
Emredin Liderim.
Şöyle bir Q atalım. O bir base'e gider artık herhalde ya. Bir Q'ya daha gider. Kesin gider. 356 vuruyor. Bayağı fazla vuruyoruz.
Tam teçhizat hazır.
Flash düz vuruş almaya çalışacağım. Alamadım. Q yetişmedi. Ama base'e gidecek. Ben de plate alacağım. Olsun. Öyle yapalım. Plate'ler kalkmış.
Çabucak.
Evet, bir minyon dalgasını daha bitiririz o gelmeden. Bayağı minyon kaybediyor. Şu an minyonda en önde olan benim 85'le. O yüzden teslim ol vermeyeceğim. Alırız bu oyunu ya. Zaten kimse vermedi. Ben bu kuleyi aldım. Totemi de bırakalım buraya.
Emredin liderim.
Şimdi ben buradan ayrılayım mı yoksa mid'e mi gideyim? Şöyle bir analiz yapalım. Ben buradan devam edip burayı yarmaya oynayacağım. Karşıdaki çünkü noob gibi geldi biraz bana. Oynamayı bilmiyor pek. Evet, şimdi bu Jhin'i biz alırız. Yaklaştığında. <coughs> Buraya yaklaşırsa mantarlar da var, alırız. 2 vs 1. Akali'nin gelmesi iyi olmadı. Şöyle kaçalım da. Tamam, o iki tane çarptı ama aldı. Neyse, Lindra'ya çıktık. <coughs> Kusura bakmayın.
Bir rakip katledildi.
Morello'yu da çıkayım ya. Hadi ben bu eşyayı seviyorum. Ucuz ve ağır yara veriyor. Botu itmeyeceğim artık. Midi iteceğim. Çünkü çok izole kaldım ben orada.
Hazırım.
O iki tane adamımız AFK. Burayı bir itelim. Burası çünkü çok gelmiş. Çok gelmiş burası. 3 vs 5.
Yerle bir etti.
Alamayız da Ivern zaten bayağı kötü oynadı ve gitti. Noob'tu yani. Noob deniyor. Kötü oynayanlara, yeni başlayanlara. Kimse alınmasın, gücenmesin. Bunun adı noob'tur.
Ve AFK kaldık.
Bu biraz.
Çok kötü bir davranış. Warwick'te yapmıştı zaten bunu. Dereceli de olsa herkes şu an küfür ediyordu zaten de. Normal oyun olduğu için takmıyor millet. Yani bayağı kötü bir şey yani. Niye giriyorsunuz o zaman? Yani bu oyuna girdiğinde 40 dakikayı gözünden çıkartacaksın. 10. dakikada AFK kaldılar. Neyse ben burayı iteyim. Şuraya bir tane daha mantar atayım.
Bu biraz yakacak.
Şuraya da bir mantar atacağım. Ondan sonra kuleyi alacağım. Arkadan Akali gelirse evet hepsi gördüğünüz gibi topta 5 kişi var. Tam olarak 5 kişi var. Çok iyi.
2, 3, 4.
Ben burayı iterim. Evet, bir dahaki minyon dalgası çok geride ama arabalı minyonum var. Burayı o yüzden alabilirim diye düşünüyorum.
Emredin liderim.
Şunu şuraya atıp onları yok etmemiz lazım. Arabalı minyon yarıya kadar getirdi. Diğer minyonlarla da yarısını alırız. Evet, bir kuleye aldım da bir kill almış gibi para kazanacağım.
Takımın bir kuleyi
Çok sağlam 2 kill'lik para kazandım. Şu dalgayı da ittikten sonra ben kaçar
buraya kadar.
mı devam mı edeyim? Şu minyonu da alayım. Evet, aldım. Çok iyi. Akali gel bakayım, gel, alırım ben bu Akali'yi. Hiç uğraşmayalım. Hiç uğraşmayalım. Şuraya bir mantarımı daha bırakıp burada bir base atayım. Morello'nun ağır yarasını ve infilakını çıkacağım. Çok iyi. Hatta bunu da satıp alabiliyor muyuz? Bekleyeyim. Ve topa gideceğim.
Keşfe çıkıyorum.
Kulen yerle bir.
Evet, onlar da bir kule aldı. Şu an topla bot eşit. Evet, Diana ne yapıyorsun kardeşim? Çok kötü bir hareket. Bir heal atalım.
Takımından biri katledildi.
Evet, yanlış adama daldım.
Bir rakip katledildi.
Şunu bir alalım biz. Alamadık. Q atacağım buna.
İkiledi.
Hayda. Hepsinin canlara bak ya. Canlara bak ya. Canlara bak. Ben yetişemem ki onlara. Yetişemezdim zaten. Şöyle bir deneyeyim.
3, 4.
Şöyle bir deneyeyim. Burada base atan var mı?
Base atan var mı? Yok. Tamam. Aha burada biri var. Onu alırım. Onu alırım. Alırım, yine de alırım. Diana oradan kıstıracak. Ben buradan. Buraya gitti. Ne uğraştırdım be.
Bu biraz
300 gold için var ya. Onu bana bırak. Bana bırak onu. Çünkü team oyun taşıyacağım. Taşıyacağım dedim. Ne yapıyorsun ya? Aç gözle oynamayın ya. 5'e 1'miş de olsun. Teemo'ya daha çok işe yarıyor. Ben olsam bırakırdım yani gerçekten. Yani trollüğü, toksikliği seven biri olmama rağmen şu durumda 5'e 3 durumdayız, bırakırdım. Ki yenelim yani. Yani yenecek şekilde toksiklik yapılabilir bence eğlencesine. Trollük falan.
çabucak.
Ama kaybediyorsak yapılmaz. Yani neyini trollüyorsun? Zaten trolleme değil, bu direkt feedlemeye giriyor artık. Ha, öbürü eğlence için, insanlara bir aksiyon yarattırmak için bir şey. Ben çok kolay aldım Master Yi'yi.
Tam teçhizat.
Yani trollüğün adabı budur arkadaşlar. Trollük yaparsın ama kaybetmezsin.
Bir sihirdar tekrar bağlandı.
Hem toksiklik yapıp hem kaybediyor durumdaysan o trollük toksikliğin eğlencesi yoktur bence.
Keşfe çıkıyorum.
Evet.
Bir rakip katledildi.
Ben burayı niye itiyorum? Hem botu ittim hem burayı ittim. Çok saçma oldu. Neyse farm yapalım. Adam geldiyse gideceğim. Şunları bir alayım da ben. Şu arabalıyı alayım gidiyorum. Şunu da alayım. Hadi görüşürüz. Şimdi ben bir Rabadon çıksaydım. Rabadon çıksam çok iyi olacak. Adamlara geçireceğim. Ama Rabadon'luk para yok. Bingol'da bunu alalım, biraz tank olalım ya. Hadi.
2, 3, 4.
Ben botu itmeye devam ediyorum. Bot itiyorum. Evet, bir tane ejder aldık. Çok iyi. Bu oyun bizde yalnız 145 farmım var. Bizde de Akali varmış. Hiç fark etmedim. Diana da iyi farm yapmış. 135. Sabahtan beri burada farm yapıyorum. Sanki dereceli oyundayım.
Bu biraz yakıcı.
Evet, iki kişi geliyor. Diana var. Alırız. 3 kişi gelmiş ama canları azalacak. Onu ben bir alayım kardeşim şöyle. Evet, 3 vs 2 çok rahat bir biçimde aldık gördüğünüz üzere. Feedlenmiş şampiyonlarla. Onu bana bırak. Çok aç gözlü olma. Zaten kill almışsın.
Bırakmadı, aldık. Neyse. O adam öyle. Kırmızıyı falan da atladı.
Tam teçhizat hazırım.
Şimdi botu açıyoruz arkadaşlar. Bize hayırlı olsun. Ve oyunu kazanıyoruz.
Emredin liderim.
Bir rakip katledildi.
Şu arabalıya bir Q atacağım. Evet. Alamadık botu. Kırmızılarını alacağım. Ve buradan mid'e doğru uçacağım.
Bu biraz yakacak.
Kırmızılarını aldım, çaldım. Çok güzel oldu. Bakacaklar, kırmızıları yok. Çok iyi. Ben kırmızı buff'ı çok seven birisiyim. Çok hoşuma gidiyor. Adama hem slow atıyor hem damage vuruyor, true damage. Çok iyi. Hem can dolduruyor. Daha ne olsun yani. Mavi buff'tan daha iyi kesinlikle. Oyunun başlarında değil de.
Emredin liderim.
Evet. Ya sen nereye geliyorsun ya? Ay, el bastım yanlışlıkla. Ya üf, gel buraya ya. Tamam hadi aldık seni.
Bir rakip katledildi.
Tamam hadi bunu da çıktık. Şimdi Rabadon. Rabadon çıktı mı Q ile geçireceğim adamları.
Seriye bağladı. Buraya kadar. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ya OBS niye oyun yakalama yapmıyor ya LoL'e? Niye böyle bir şey oldu ben anlamadım. Eskiden yapıyordu. Yani bir hafta önce.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Buraya kadar.
Karşının Master Yi oyundan düşmüş. 9 level. Ben 15 level'ım. Yani 14 level. O adamlar oyundan düşmüş şu anda. 2 level fark atmışım. En az. Aa, görmedim.
Durdurulamıyor.
Gel bakayım sen, gel gel hadi bekliyorum. Bak bak. Fake atıyor. Q'yu yedi. Tamam, bir Q daha yiyecek şimdi. Hadi görüşürüz. Hadi güle güle kardeşim. Güzel denemeydi.
Evet, kafa attım resmen. Kaçabilirdim şöyle yaparak. Oyunu çok takmadığımı görmüş oldunuz böylece. Normal oyundayız. Tryhard. Bir de konuşurken tryhard yapamıyorum ya.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Şu an oyundan ziyade oyunu sunmaya çalışıyor gibiyim. Alışamadım bir daha. Daha alışamadım. Oyuna odaklanmaya çalışmam lazım. Ah be, şu kanal şöyle bir 10.000 abone olsa, oyun topluluğumuz olsa, bir konuşsak etsek. Ne güzel olur. Sıkılıyorum böyle. Yani çok sıkılmıyorum da günüm geçiyor da tek düz olmaya başladı. Uyan, oyun oyna, yat uyu, kitap oku, düşün, oyun oyna, hiç kimseyle konuşma.
Ezip geçiyor. Tekrar bağlandı.
Böyle gidiyor. Şöyle bir kitap yazmak istiyorum. Da ben başkalarının üzerimdeki düşüncelerini çok düşünüyorum ve de bundan
Bu biraz yakıcı.
birazcık kaygılı bir insanım. Psikolojik, normal insanlar gibi değilim pek.
Destan yazdı.
Hormonlarla alakalı arkadaşlar bu.
Emredin liderim.
Hormonlarımda benim dopamin bile fazla çıkmıştı bir kere. Bakmışlar, nasıl bakıyorlar ben tam olarak araştırmadım. Yani aletle bakıyorlar tabii ki de nasıl aletin nasıl çalıştığına falan bakmadım. Orada benim dopamin fazla çıktığı için böyle psikoz miskoz yaşandı bende. Organik olmayan psikoz, herhangi bir madde almış falan değilim ben. Doğuştan veya işte %10 doğuştan dedi bir doktor da, bazısı da tamamen diyor neredeyse. İşte travmaların etkisiyle kötü şeyler yaşadım falan. Ya o kötü şeylerden çok daha kötü psikiyatrik şeyler yaşadım. Yani psikiyatristlerin yaptığı şeyler o insanların yaptıklarından çok daha kötüydü. Fiziksel bir zorluğu vardı en azından. Kötü yaptı beni.
Takımından biri katledildi.
Hani travma olur geçer gider de bu fiziksel travma bayağı kötü yani. Sakat gibiyiz. Şu an ben bu Veigar'ı alırım. Hel de bastım. Evet, şu an bu Veigar'ı alırım abi. Flash'ım yok.
Rakibi katledildi.
Onu da alırım. Q dönseydi. Evet, dönmedi olsun. Yani diyeceğim o. Biraz çok iyi durumda değil benim psikolojim.
Takımından biri katledildi.
Canım sıkkın, kaygılıyım. Her olumsuz duygular çok var. Ya bir sürü psikoloji bilgisi öğrendim ettim. Normal insanlardan daha sinirlenirim diğer insanlara karşı. Zararım hep kendime yani. Kendi kendime böyle yiyip bitiriyorum. Yoksa bir şey değil. Yani gidip birine bir zararım falan yok. Hep zaten eskiden de hep kendime zararım vardı.
Bir şeyler değişmeyecek ya zaten hayatım boyunca.
Teçhizat hazırım.
Yani kendi hayatımda ufak değişiklikler olabilir de başka diğer toplumda falan bir değişiklik, bir umudum yok açıkçası şu anda.
Destan yazdı.
Bir 2040 gibi teknolojinin ilerlemesiyle transhümanistlerin bazı vaatleri var.
Bir rakibi katletti.
Yok para önemsiz olacak, parasız yaşama geçeceğiz falan diyorlar. Kendileri bunu diyenler çok zengin bu arada ama. Kandırmaya mı çalışıyorlar bilmiyorum. Eğer öyle olacaksa bir değişiklik olacaktır da. Yoksa bir değişiklik beklemiyorum açıkçası. İlişkiler yine aynı olacak. Saçma sapan şeyler. İnsanların seçimleri. Yani ben kadınlarla musallat oluyorum.
Destan yazdı.
Hani musallat olmuyorum da işte yani dediğim o. İlişkilerim kadınlarla oluyor. Gay değilim yani. <laughs> Onu demek istedim. Yani onların saçma sapan seçimleri. Ondan sonra işte ya insanlarla konuşmak pek hoşuma gitmiyor. İnsanları çok beğeniyor değilim. Zaten demin bir anket baktım internette. Yaşadığınız bölgedeki insanları seviyor musunuz diyordu. %70'i sevmiyorum demiş.
2'de 2.
%30'u memnunum demiş. Türk bir tane felsefe Instagram sayfasının anketiydi. Yani evet kazandık. Öyle insanlar yaşadıkları insanlardan pek de mutlu değil şu anda. Yalnız değilim bu konuda. Kendinize iyi bakmaya çalışın. Bu oyun buraya kadar Teemo ile kazandım.